As the storm carries on up high, and the clouds roll.
Herkese Bizim Oyuncu kanalından merhabalar. Bugün sizlerle birlikte şu anda görmüş olduğunuz gibi e, trambolin yaptı Pocket Edition'da e, trambolin yapımı görmüş olduğunuz gibi kolay bir sistem. E, eğer daha fazla bu tür sistemli videoları istiyorsanız düşüncelerinizi yorum belirtmeyi, aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. beş on like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, bize lazımcı lazım olan malzemeler redstone, redstone kompresör, sticky piston, ter, istediğimiz herhangi bir blok ve slime blok. İlk önce e, redstone kompresörümüzü bu şekilde koyuyoruz. Daha sonra <clears throat> redstone'u bu şekilde yapıyoruz. İstediğimiz bir bloğu hemen önüne üç blok koyuyoruz. İkisi düz, birisi yerde olacak. Ee, bu arada arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Daha yeni kalktım o yüzden. Redstone kompresörün arkasına da şalterimizi koyuyoruz. Daha sonra yaptığımız gibi şeyden redstone'umuzu geçiyoruz. En sonunda sticky pistonu yukarı bakacak bir şekilde koyuyoruz. En üstte de şu şuraya slime bloğumuzu yerleştiriyoruz. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra redstone kompresörümüzü bir kez tıklıyoruz ve şalterimizi kaldırıyoruz. Sistemimiz çalışıyor. Böyle üstüne çıkıp zıplayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla bu tür videoları istiyorsanız düşüncelerinizi yorum olarak belirtmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.